Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Her BalonCraft serimizde arkadaşlar bir kuralımız var. on bin beğeni. on bin beğeni geçmeye çalışıyoruz. Herkes like atıp, herkes yorum atıp, herkes de bir böyle abone ol tuşuna da vurursa çok seviniriz arkadaşlar. yirmi bin like de gelebilir, otuz bin like de gelebilir. on bin like sınır, en alt sınır ama otuz bin like de atabilirsiniz arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Şimdi balon kafanın rüyasına gireceğiz. Bir sürü elmas diyor. O horlamış bir de. Arkadaşlar kocaman elmaslar. Şimdi normalde arkadaşlar balon kafa böyle gündelik kestiriyor, tamam mı? Sonrasında gidiyor evinde uyuyor. Bazenleri arkadaşlar burada uyukluyor. Şurada görmüş olduğunuz yerde uyukluyor bak. <laughs> Yine uyandı arkadaşlar. Şeyden, bu çirkin yaratıklardan rahatsız oluyor arkadaşlar. Gerçekten bak, ne ses yaptınız susun artık, ne çirkinsiniz <laughs> diyor. Yani sen istedin. Ben normalde arkadaşlar balon kafaya vermeyecektim böyle bir hayvan da. Sesiniz gelmesin bana, Necni'ye satarım bak diyor size. Arkadaşlar Necni biliyorsunuz e, maden satmasından yana birazcık kasapçılığı da var. E, evet görmüş olduğunuz gibi keser sizi diye tehdit ediyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce balon kafanın yanına doğru gidelim, birazcık yoralım arkadaşlar. Biz de uyutmayalım değil mi? Evet biz de uyutmayalım da. La benim kanadım nerede? Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa koştular, coşturdum. Balon kafa, balon kafa. Önemli bir şey, önemli bir şey. Dani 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 dani. Selamun aleyküm kardeşim, merhaba. Ne var ya? Önemli. Benim kanatlarım gitmiş. Kanat lazım bana. Hadi kanat X ver ya bir tane elmas karşılığı, hadi hadi. Git bul değil lütfen ya. Elmas, elmas karşılığı bak. Görüyor musun? Gel gel. Şş, kokusuna bak, kokusuna, elmas kokusu <laughs> değil mi? <laughs> Sen bunu istersin. Ver birkaç tane ver hadi. E, hatta bir tane alırım. altı altmış tane elmasım var. Al. Bak ilk elması verdim. Düzenbazlık yok, tamam mı? Bak bu sefer düzgünce ne? Aa, oley be. <laughs> Bak almaya çalışıyorum bir de alamadı. Arkadaşlar şu kanatlarımı bir çıkartayım da. Hadi git diyor. Tamam gidiyorum be. O zaman sana bir şarkı söylüyorum. Git hadi git. İstemiyorsan yaralı gönlüme, perişan halime, umutsuz kederle. Tamam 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 gidiyorum gidiyorum. Saldırmaya başladı arkadaşlar. Ben uyuyacağım zaten, yeterince ses var dedi arkadaşlar. Biz de şarkı söyledik. Şimdi birazcık balon kafanın sinir olmasını bekleyeceğiz ki evinde uyusun arkadaşlar. Tüm gece bunlara baktım diyor. O yüzden uyumamış arkadaşlar. Buna binebiliyoruz mu? Dur bak binemiyorum. Lan buna nasıl binemiyorum? Hep yemek yiyorlar. Neyse uyuyacağım arkadaşlar. Yine ben burada ne oluyor? Yukarı doğru bir gidelim. Balon kafanın e, rüyasına nasıl gireceğiz arkadaşlar? Buradaki yatakla gireceğiz. Ama öncelikle bunu yerine bırakabilirsek. Tamam, buradan izleyebiliriz. Aha horluyordu. Ne oldu buna? Yine kalktı. <laughs> Of diyor, bak bak yine sinirlendi. Valla çok sinirlenmiş arkadaşlar. O öldüreceğim bak sizi diyor. O çok sinirlenmiş. İnanılmaz. iki üç tanesini kesti arkadaşlar. <laughs> Ya baksanız arkadaşlar. O heykelini çıkarttı bir de. O heykelini çıkarttı. Şanslı var ya. O heykeller çok zor çıkıyor arkadaşlar. Vallahi bak. Çok değişik bir heykel çıkarttı. Ne o? Bakayım. Arkadaşlar göremiyorum ki bu balon nasıl ya? He böyle aa silahlı şey. Neyse buraya yatayım. Durun arkadaşlar, oradaki yatağı değiştirmeyi unuttuk. O zaman bir dakika hemen uzaklaşalım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şöyle yatamıyorum burayı. Görünmez olalım arkadaşlar. Yatağı hemen el çabukluğuyla değiştireceğiz.
Arkadaşlar. Aa, çantam varmış. Çantam varmış. Açkan olması lazım galiba diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ee, ben bu çantayı bir çıkartabilir miyim? Ne olur? Şu çantayı bir çıkartalım. Az daha yakalanıyorduk arkadaşlar. Sanırım kör oldum. Ya güneşe bakarsan kör olursun ya. <laughs> Aa, güneşe bakıyor. Gözlükle bakıyor bir de. Allah vallahi var ya. Çok büyük sıkıntılarda, inanılmaz. Ya bu çocuğa ne oldu ya? Allah vallahi gitti bunun gözler. Zaten zor görüyordu ya. Bakalım uyuyunca olacak mı arkadaşlar? Hoha diyor. Ne oldu? He tamam tamam. Oh, bana baktı zannettim. Aha vallahi uyudu arkadaşlar. Şu anda balon kafa rüyada. Tamam mı? Şu an gitti. Rüyalar dünyasına gitti arkadaşlar. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi yatak boş. Ben de yatabilirim. Ben bir yatayım bakalım aynı rüyaya denk gelebilecek miyiz? Arkadaşlar aynı rüyaya denk geldik de burası zehirli şeylerle dolu. Vallahi bu nasıl rüya arkadaşlar? Galiba kabus görüyor bu. Evet galiba kabus görüyor. Kanlı ağaç var burada. Tamam görünmezliğim burada dursun. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Rüyasında ne yaptığını izleyelim. Bunu yerse o zaman her şeyi yapabilirim. He. Şimdi arkadaşlar balon kafa şöyle bir şey yapalım. Ee, diyelim ki bu rüya değil aslında, bu gerçek diyelim. Görünmezliğimiz bir bitsin. İlk önce balon kafanın ne yaptığına bakalım. Ya ben de diyorum ki balon kafa bu rüyaysa burada her şeyi yapabilirim diyor ya arkadaşlar. Ne yapacak? Bakın dinleyin. <laughs> Bayağı değişik yani, bunları yapabiliyormuş arkadaşlar. Bu rüyaysa her şeyi yapabilirim dedi. Şimdi ben birazcık yukarı doğru gideceğim. Gerçekten kabuslu arkadaşlar şu anda. Aa, lan biri bana vurdu. Kabus galiba bu. Evet evet kabus olabilir çünkü biri bana vuruyor arkadaşlar. Abi bir dakika. Son dinonuz dedi. Arkadaşlar merhaba diye. Bakalım saldıracak mı? E saldırma. Aha öldürdü valla. Arkadaşlar görünmezliğimiz bitiyor. Balık kafanın yanına doğru gidelim. Bakalım yani bizi rüyasında nasıl görüyormuş. Selam verdik koçum. Vallahi arkadaşlar selam bile almadı ya. Aa Creeper'a bak. Aa balon kafa ne haber ya? Merhaba. İyi misin? Senin ne işin var? E ben de geldim işte, aynı rüyadayız. Aynı rüyaya her zaman denk gelmiyoruz mu seninle? Aa arkada hayalet var lan. Şuna bak. Tamam işte. Bak şuna bir tane vur. Gel bakayım sen buraya. Hayır ya rüyama olamaz. Bir dakika bari rüyada gelme. Niye? Ne alaka? Aa ısırıyor lan bunlar. Şunlara bak, nasıl bir rüya görüyorsun sen? Troll yapma sakın. Ne zaman? Ben sana rüyanda troll yapıyor mu? He rüyanda bile troll yapıyorum he. O zaman hem de yapıyorum. <laughs> Tamam tamam gel gel birazcık dolaşalım bakalım. Ya bir şey diyeyim mi? Sen nasıl bir kabus görüyorsun? Nasıl bir bilinçaltın var senin kardeşim ya? <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Yani şuraya bakar mısınız? Şuraya bakın, maden girişi bile değişik. Aa Balon kafa senin e, bilinçaltın birazcık karışık ya. Uçan pırt. <laughs> Bak işte bak. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. E, bu balon kafanın rüyası ama inanılmaz değişik. Ben buradaki yaratıkları ilk defa görüyorum. Beni ısırıyor. Bu nasıl bir zombi? Oh, başımı döndüren zombi. Bu ne? Nekrum diye bir şey çıktı. Arkadaşlar başımı döndürüyor. Oh, hepsi saldırıyor. Ya neredesin balon kafa? Ya bir şey diyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın arkadaşlar. Ee, nen mi? Ya neredesin? Arkadaşlar galiba zombi at var. Creeper'a bakın. Bu ne? Kusan hayalet var burada. Merhaba. İyi misiniz acaba? Nasılsınız acaba? İyisinizdir herhalde. Saldırıyor, bu da saldırıyor. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? İnanın. Aa gördüm seni. Tamam tamam deninki yerdesin. Tamam gördüm. Aa, la oğlum niye vuruyorsun durduk yere? Bu ne? Vallahi bunu yiyince balon kafa bir şeyler olmuyor. Haberin olsun yani. Ben şu çantamı bir takayım. Bu nasıl ya? Kabus görüyorum. Evet evet sen bence kabus görüyorsun. Ben varım. Lan rüyasından attı. Oğlum ne oldu?
Lan arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben rüyadan çıktım şu anda. Ha gitti galiba diyor. Vallahi rüyadan çıktım arkadaşlar. Ben neredeyim o zaman? Bir dakika. Rüyasından atabiliyor beni. Rüyasından o mu attı yoksa bilinçli olarak mı attı? Yoksa rüyam beni attı. Ben tekrardan gireceğim arkadaşlar. Baksanıza inanılmaz değişik bir şey. Ben var ya bu olayı sevdim he. Abi gerçekten rüyaymış. E beni tekrardan buraya attı. Arkadaşlar galiba ee, şimdi şöyle bir şey. Biz rüyadan uyanınca böyle şeyleri kullanamıyoruz. Bak şu an uçamıyorum. Tamam mı? Balon kafa da uyandı galiba. Vallahi var ya yaptığım en garip şey olabilir. Beni rüyadan attı. Ben uçamıyorum ya. Bakayım. Ha tamam. Şimdi uçabiliyorum arkadaşlar. Vallahi balon kafa neredesin? Bir dakika, bu çocuk nereye gitti? Üstüne hayalet var. Bir şey değil mi? Ben rüyasına giremiyorum da arkadaşlar. Bakayım. Ah şuna bak. Ah, ah, tövbe tövbe, bu ne böyle? Arkadaşlar beni beni tekrar buraya attı. Bir şey değil mi? Bak. Lan, lan Allah'ım, vallahi çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın bakın, galiba ben dünyalar arası boyutlarda sıkıştım galiba. Tam olarak emin değilim. Ee, hiçbir şey yapamıyorum bakın. Hayaletler bastı burayı. Bak bak, vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Ha, bak ellerim havada, tamam mı? Bakın arkadaşlar. Öbür dünyaya girip geliyoruz bak. Rüyalar dünyasına git gel. Vallahi raylı sisteme döndük. Bak hele bak. Lan bırakın beni. Abi sen git be Allah aşkına. Bak yine gidiyorum. Arkadaşlar balon kafanın yanına gidip geliyorum bak. Aa, hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bakın bakın. Şunlara bakın. Bunlar nasıl yaratıklar? Bizim dünyada değildi bunlar. <laughs> Ya ben öleceğim galiba. Dur balon kafayı yazalım. Aa, öldüm. Beni öldürdü biri. Merhaba. Lan oğlum ben neredeyim? Galiba arkadaşlar şimdi nasıl bir şey oldu tam olarak bilmiyorum ama benim yatağım kayıp. Ben nasıl köye gideceğim? Bunlar normal zombi. Bak bak hala rüyasında konuşuyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi şöyle bir şey. Ee, ben hemen balon kafanın yanına doğru gideyim. Ee, kanadım da yok. Şuradaki yine ağacı kullanacağız. İnşallah o zombiler bize saldırmaz. Hayalet mi zombi mi ne bunlar? Öbür dünyadan mı geldiniz abicim siz? Kimsiniz ya? Vallahi var ya. İnanılmaz değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Ben size dedim o rüyaya girmeyeyim. Onun rüyası birazcık bilinçaltı değişik arkadaşlar. Abuk sabuk rüyalar görüyor. Baksanıza ya. Hem nedir hem hayalet. Bu ne bu ne bunların. Abi saygılar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, uyanman lazım. Uyanman lazım Allah'ım. <laughs> Az daha yine ben şeye düşüyordum. E, yeşil suya düşüyordum arkadaşlar. Uyanamıyor. Vallahi rüyasında kaldı. Ben ne yapacağım şimdi? Bu çocuğu nasıl getireceğim geri? <laughs> Vallahi nasıl getireceğim? <laughs> Gidin ben gidin. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu e, girdim ama şimdi şöyle bir şey. Benim yatağım yanımda, tamam mı arkadaşlar? E, ben çok değişik bir yerde spawn oldum. Ne tarafta balık avı bilmiyorum. Buradaki denize gitmiştik biliyorsunuz. Buradaki denizde bir dolaşalım. Bayağı değişik arkadaşlar. Burası inanılmaz şekilde kötü ya, baksanıza. Herhangi biri <laughs> baksanıza beni bile çağırıyor arkadaşlar. Artık kim gelirse gelsin diyor. Aa tamam gördüm seni. Gördüm seni. Geldim balık avı, bak bak buradayım buradayım. Selamünaleyküm. Aleykümselam merhaba. Dur bir dakika. Oğlum niye hemen aşağı atıyorsun? Yapma yapma dur. Sen ben yapmadım ben yapmadım. Şunları bir öldürebilir miyiz? Şu tiplere bak. Bu nasıl bir zombi? Nasıl bir bilinçaltın var senin? He? Bak bu böyle değildi. Ben güzel güzel rüya görüyordum. Şimdi şöyle bir şey. Benim bir suçum yok. Kabus gördüysen ben ne yapayım? Öl be kardeşim. Bak bak şunlara bak. Bu ne ya? Vallahi bilmiyorum balon kafa. Gerçekten bak. Benim bir suçum yok yani. Kesin sen yaptın. Ben yapmadım ki. Bir dakika, bir de bu diğer rüyalarında da tuneli. Bu rüya değil ki. Bu gerçek. Sen uyandığında rüyaya giriyorsun. İşte mesela bu dünya gerçek dünya. Evet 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 evet. Evet bak mesela burası gerçek dünya olduğu için burada ağaçlar var.
Ee, iskelet atlar var. Nasıl ya yanan Joe, doğrucuyum gerçekten. Ben sana her zaman troll yapmıyorum ki. Mesela mesela uyandığındaki ters maske ne yapıyor sana? Troll. E tamam şimdi mesela ben sana yaptım mı? Yapmadım. O nasıl bir yaratık? Ya gel sen iki dakika. Tamam işte sen bu dünya gerçek. Aynen. Hayır hayır. Bu dünya gerçek, öbür dünya troll. Ne yani şimdi ben babaannenle kardeş miyim? Ne alaka şimdi <laughs> oğlum, ne alaka şimdi o? Öyle bir problem değil bu. Gel anlatacağım sana. Bak şimdi. Bak şimdi bu normal bir mob, tamam mı? Minecraft mobu. Bak gördün mü? Ama işte senin nasıl bir bilinçaltın var ya. Şaka şaka, bu dünya rüya ya. Balon kafa bu ne ya, şişko uçuyor bir de balon kafa, baksana. Ben senin rüyana girdim, rüyana şaka yaptım. <laughs> Ya şimdi rüya mı yoksa? <laughs> Gerçek mi? Ya şimdi ben de anlamadım balon kafa valla. La bu kim? Balon kafa burada biri var. Bu kim? Oh, Allah'ım. Ee, gal- vallahi galiba. Balon kafa şuna bak. Öl lan. Bak burada. Ödümü koparttım, dur be. Gel bakayım sen buraya. Ne oldu? Bir tane daha vururum, bayılırsın öyle. Arkadaşlar bunlar var ya. Gördün mü bak, elimle öldürüyorum. Yani bu gerçek. Ama rüya da olabilir. Ya gerçekse? Rüya kesin. <laughs> Hadi ya. Ya arkadaşlar iyice kafasını bulandırdım. Sen güçlü değilsin. Hadi ya. Diye. <laughs> Şunu da öldüreyim bakayım. Bu neymiş? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bayıldı balon kafa. <laughs> Vallahi bayıldı. Şuna bir tane vuralım. Allah! Lan! Herobrine'e tek attım. Herobrine'miş ya bu. Arkadaşlar galiba bende gözükmemesinin sebebi Shader'dan dolayıymış. O normalde. Merhaba. Orada Herobrine gördüm. La biri beni ısırıyor. Gel buraya gel. Ne var? Kendine gel. Oo balon kafa baksana çok güçlü oldum ha. Bu dünyadan uyanmayalım ya. Aa! Isırıyor bunlar hep. Dikenli bitkiler ya, senin bilinç ya senin kafa yapın nasıl ya? Vallahi bak ben sana bir şey diyeyim, sen güneşte falan uyuma ha. Böyle bak. Dur bakayım. Dur bakayım. Ya birazcık kel değil yani, saçın çok. Saçın baya çok. İnanılmaz saçın var da. Şimdi kardeşim e, sen alnın geniş. Evet alnın geniş. Onu onu fark ettim. Çok güzel alnın var da. E, bak ya bu nasıl bir bilinçaltı arkadaşlar ya? Ya böyle bir bilinçaltı olabilir. Şu yaratıklara bakar mısınız? Bakın mesela buradaki hayalet kamufle olmuş. Aa şuna bak. Ya abicim sen ne geliyorsun? Bayıltırım seni vallahi. Oh dur. Ya bir de oh, pırt yapıyor ya. Arkadaşlar şimdi birazcık daha kafasını bulandıralım. Aa Balon kafa bir de bir şey diyeceğim. Şimdi bu dünya gerçek olabilir ya. Şimdi bu gerçek dünya olabilir ama öbür tarafta dünya rüyası olabilir. Ya karar ver, <laughs> bak bak sinirlendi arkadaşlar. Ben de anlamadım arkadaşlar. Şimdi bu rüya olsa yani balon kafanın bilinçaltına uygun değil. İnanılmaz değişik rüya. Ya bilinçaltı bayağı bir karna karışık. O zaman bu rüya ise ben öleceğim. <laughs> Hayır hayır. Hayır hayır yapma yapma. Yapma yapma. Yapma yapma. Dur dur sakin ol. Tamam buradan çıkalım, gel gel. Bak işte bak. Niye niye öyle yapıyor? Gel uyuyacağız uyuyacağız gel. Hey balon kafa ne oldu? Madem bu rüya. Aynen rüyada istediğin kadar elmas verebilirsin. İstemediğin kadar elmas verebilirsin. Valla. Şuna bakın. <laughs> Evet evet gel hadi gidelim, gel gel. Gel uyu uyu hadi. Yat da yat da ben de yatayım hadi. Uykum mu yok? Nasıl ya? <laughs> Ya yapma yapma, pırt yapıyor bir de.
Hadi uyu uyu bak. Canavarlar gelmedi. Etraf sakinken yat yat. Hadi ben de yatacağım, sen de yatacaksın hadi. Allah ya, ama yani şimdi yine ben aynı yerde tekrardan spawn oldum. Ben tekrardan balon kafanın yanına doğru gideceğim. Rüyaymış ya diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bakın. Paradoksa bakın. Kafayı yiyecek. Birazdan delirecek gerçekten. Arkadaşlar köyün yakınına doğru yaklaştık. Ben şu spawn point'imi ayarlarsam çok güzel olur. E elmas eksik nasıl ya? Dünya değil mi? Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi ben ona normalde elmas vermem ya. Karşılıksız. Bakın şimdi ne yapacağım. Kafası iyice bulanacak. Balon kafa bir şey diyeceğim sana. Bir şey diyeceğim ya. Gel gel. Gel elmas vereyim sana, al. Al elmas vereyim bak. <laughs> Nasıl olsa rüyadayız yani. Bak şimdi bak bak. <laughs> Evet rüya. Normalde ben sana elmas vermem ki. Ne yapalım? Kılalım. <laughs> Bu gidiyor. <laughs> Dur şimdi yatağını değiştireyim. Tekrardan uyumasın arkadaşlar. Vallahi var ya. Tamam. Spawn pointimizi aldık buraya. Nereye gittin? Ne oldu balon kafa? Bak ölmedin. Rüyadayız. İstediğin gibi şey yapabilir. Kral sensin. Bunu yerse ben boğulmam. Eyvah. Ama o biraz sıkıntı olabilir. Galiba. <laughs> Galiba şu an e, yalanımız ortaya çıkacak. Suyun altında bunu nasıl becerebiliyorsun ya? <laughs> Ya ya boğulacağım boğulacağım merak etme. Nasıl boğul? Bir dakika, boğulmam diyor. Boğul. Bunu nasıl ayarlayabiliriz arkadaşlar bilmiyorum. Şu an yalanımızı kapatmak lazım, evet. Evet. Balon kafa rüyada değilmişiz. Ben de rüyada zannediyordum kendimi ya. <laughs> İmdat, ne yapalım, yapacak bir şey yok. E ne yapayım? <laughs> Bak bak. Dur dur. Dur dur. Nasıl çıkacaksın oradan? Uç uç. Kanadını aç. Kanadını. Allah bu çocuk eyvah arkadaşlar gitti. Evet. Rüyasına girmemeliydik. Tamam gel. Gel arkadaşlar. Şimdi balon kafayı bir kaldıralım. Tamam bak sakin ol, tamam mı? E, rüya değilmiş. Ben de rüya zannediyordum ya. Tamam boş ver boş ver. Rüyadayız zannediyordum ben de. Yalancısın sen. Tamam dur dur bekle. Uh, kaçtım. Balon kafa bekle. Bekle. Bunlardan bunlardan eğer bak. Bak ben sana söylüyorum. Bunların bir tanesinden yumurta çıkarsa yalancıyım, tamam mı? Bak izle. Demek ki bak yalancı değilim bak. Yalancıymışım. <laughs> Hayır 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 hayır. Arkadaşlar aa, şuna bak. Vuruyor bir de. Gitme. Bırak. Aa, öleceğim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kabusuna girdik. <laughs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bunun kabusu da valla ya normal insanın gördüğünden daha da değişikmiş ya. Valla değişikmiş. İnanılmaz şekilde kabus görüyor arkadaşlar. Her şey her yerde hayaletler var. Piglinler var. Uçan gastlar var. Sonrasında farklı farklı şeyler var. Bak hala bana sıkıyor. Neredesin sen? Cidden kafana atlayan böyle bakayım. Arkamdaymış, gölgesini gördüm. Baksana yakın takip almış bir de. Nadi nadi. Oh, Dadi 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 dadi. Bırakın peşimi, bırakın peşimi. Bırakın peşimi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa hıncını alana kadar şey yapacak. Yalan söylediğimiz nasıl ortaya çıktı ben de anlamadım ki ya. Ya üç tane yumurtadan ikisinden çıkmadı. Birinden nasıl çıktı bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bu arada bakın ben sözümde durdum. Bir güzel like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bırak be. Ben böyle görünmez olurum. Hadi bul bulabiliyorsan. Heh, şimdi nasıl bulacağım? İstediğim yere böyle giderim. Arkadaşlar böyle bir taktiğimiz var. Şimdi Elytra'yla uçarsınız arkadaşınız sizi kovalıyorsa. Böyle üç yüz blok falan giderseniz hiçbir şekilde göremez arkadaşlar. Siz nereye gittiğinizi göremez. O sayede kaçabilirsiniz. Mantıklı bir şey bak. Gördünüz mü? Ters maskeden pro taktikler. Like atın he.